Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye önemli bir atağa başlıyor. Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı yirmi ilde iki yüz kuyu kazacak ve sondaj gerçekleştirecek. Türkiye özellikle petrol rezervi yüksek ülkelerle komşu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizin bir petrol cenneti olduğuna dair rivayetler ve söylemler hiç de az değil açıkçası. Yani bu durumda Türkiye, yani iki yüz tane kuyu demek, özellikle yirmi ilde, o illerde büyük bir zenginliğin ve istihdamın, bunun yanı sıra cari açığımızın bitmesinin resmi. Çünkü büyük bir gelir kaynağımız enerjiye gidiyor. Merkez Bankamızın tabii ki güçlenmesi ve çok daha büyük rezervlere sahip olması ne ile sağlanır? Ya K D V'si yüksek ürünler üretirsiniz ya da kısa vadede büyük bir yeraltı zenginliğinizin olması gerekir. Türkiye'de bu yönde en tarihi ve güçlü adımını yapıyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı Türkiye'deki tüm kuyular açılıyor. Evet, böylelikle bir rivayet vardı. yüz yıl sonra anlaşma bitiyor, Türkiye kuyuları açacak diye. Sanki onunla örtüşen bir durum. Türkiye bu devreyi özellikle kendi zenginliklere ulaşana kadar belli zorlukları yaşayacak ama özellikle bu rezervlere ulaştıktan sonra Türkiye büyük bir ekonomik cennet olacak. Bunun ipucunu Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç kez vermişti. Yani kuyu açacağız, zenginliklere ulaşacağız diye. Özellikle böyle olunca tabii ki insan heyecanlanmıyor değil. Karadeniz'deki doğalgazın çıkarılması ve vatandaşa sunumu bile olağanüstü ve hızlı ve jet bir şekilde gerçekleşti. Arama ve tarama faaliyetleri sonuç verdi ve bulduğumuz bu sondajı iki yıla yakın bir sürede gerçekleştirdik ve ülkemize ulaştırdık. Bir yıl süreyle mutfak özellikle belli orana kadar bedava ve bir ayda tüm doğalgazı bedava kullandık. Yani Türkiye bir işaret fişeği verdi. Kendi zenginliklerimizi tabii ki kendimiz üreterek ve kısa vadede bunları işletmeye sokarak özellikle cari açığımızı kapatıp yatırım ve tabii ki daha büyük özellikle yatırımsal alanlarda önemli firmalar veya önemli değerler oluşturmada bir kaynak oluşturacağız. İnsanı özneleyen bir durum olacak daha da fazla. Kaynak daha fazla akan insanlarımız yeteneklerini çok daha fazla ifade edecekler. Bu gazın yanması birçok şeyi söndürecek. Gördünüz değil mi? Ne kadar güzel bir paralellik arz ediyor. Yani bu gazlar yanacak bir taraftan ama bir taraftan da değerli izleyenler gördüğünüz gibi enflasyon sönecek. Bu gazlar yanacak, bir taraftan doların ışığı sönecek. Bu gazlar yanacak. Özellikle bölgede Türkiye'nin çok daha fazla askeri harcamalara kaynak aktarımı sağlanacak.
Bu gazlar çıkacak, petrol çıkacak, Türkiye özellikle enerji satacak. Yani ekonomik anlamda kendi milli K D V değeri yüksek ürünleri tabii ki üretmeden önce, önce büyük bir kaynağa ulaşmış olacağız. Tabii ki bu durum emperyalistlerin hoşuna gitmeyecek. Enerji cennetine dönüştüğümüzde Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye bakışında çok farklı emareler göreceğiz. Vizeleri serbest bırakacaklar. Türkiye'ye karşı yumuşama eğilimleri özellikle tabii ki yerini bulacak. Türklerin istihdamı ve tabii ki eğitim ve kültürel alanda ilişkiler çok daha fazla olacak. Para her kapıyı açar demişler. Şimdi bana yorumlar gelecek. Avrupa zaten zengin diye. Avrupa'nın zenginliği tabii ki bir krize bakar. Avrupa'nın zenginliği güçlü Türkiye'nin gölgesinde kalır. Avrupa'nın zenginliği yaşlı nüfusuyla durgunlaşır. Yani olay şu. Türkiye kendi K D V'si yüksek arabasını ve birçok ürününü çoğaltıp çeşitlendirdiği zaman bunu bu parayla sağlayacak. Özellikle işçi ve memur ve emekli ihya olacak. İki seneye yakın bir sürede işletmeye konulan petrol rafinerinden alınan bu petroller, bu zengin petroller ve buradan elde edilecek gelir, dışarıya verilmeyen para emekçilere yansıyacak. Çalışma koşulları iyileştirilecek ve çok daha iyi maaş alan bu emekçiler özellikle çok daha fazla avantajlı krediler ve destek primleri alan esnafın oluşturduğu daha güzel tesislerde hem eğlenebilecek hem de onların ürettiği ürünleri çok daha kaliteli ulaşılabilecek. Yani Avrupa Birliği standartları veya daha üstünde bir yaşam portföyü oluşacak. Türkiye kendi zenginlikleriyle bölgede büyük bir yıldız olacak. Genç nüfusu ve atılımlı, zeki ve çalışkan insanlarıyla Avrupa'ya fark atmaya başlayacak. Biz nasıl bir silahı, gelişmiş bir silahı, onların elli senede ürettiği silahları yedi sekiz senede inşa edebiliyorsak, ekonomik, sinayi ve kültürel anlamda bu kadar güçlü duruşumuz ve kendi kültürümüzün zenginlikleri dünyaya aktarımımız çok daha fazla olacak. Böylelikle özellikle Türkiye'nin petrol aramadaki bu zenginliği tabii ki bir taraftan da çalışma ve iş hayatındaki zenginliklerle örtüşecek. Bölgede vizyon ve örnek bir ülke, özellikle ihtiyaç duyulan ve daha çok paraya rahatça ulaşan bir ülke olacağız. Özellikle bu imkanlar çalışkan insanlarımızla bütünleştiğinde Türkiye ekonomik anlamda da bir deve dönüşecek. Tabii ki biz zenginleşince çakallar gelecek, Haçlılar gelecek diyelim. Esprili oldu ama gerçek. Nerede petrol, nerede doğalgaz, bu kokuyu alanların ne kimler olduğunu ve hangi senaryolarla savaşlar ürettiğini çok iyi bilenlersiniz. Özellikle Türkiye'nin savaş teknolojisini SİHA'dan tutun birçok kamikazeye kadar her türlü savaş enstrümanını geliştirmesinin bir tabii ki nedeni var. Türkiye derin devlet aklı, yani Türkiye'nin üç bin yıllık Türkiye'nin binlerce yıllık bir devlet aklı var. Bu devlet aklıyla Türkler özellikle dünyada hem nam sandılar hem dünyaya hakim oldular. Yani biz böyle güçlenmeyi, asker alandaki seferberliği zenginliklerimizi korumak için yaptık. Bir tesisten önemli ölçütte petrol ürettiniz ve onu tabii ki satmaya ve işlemeye başladınız. Bu tesisleri yapmayı ve bunun teknolojisini iyice hıfzettiniz. Gençleri, bu teknolojiyle alakalı tüm yetişmiş personeli ne yaptınız? Güzelce eğittiniz. Bu diğer rafineri ve bulunan petrollerin işlenmesi ve tesisleşmesi sürecini önemli ölçütte hızlandırır. Petrol, evet, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı dünyanın sayılı firmaları haline gelir. Türkiye'nin milli gelir seviyesi çoğalır. Türkiye'de özellikle spor, kültür ve birçok alandaki yetenekli insanların sayısı ve dünyada tabii ki kendi rüştünü ispatlayan buluşlar ve yeniliklerin sayısı artar. Yani Türk referans, Rönesansı başlar. Bu sefer Türkiye'den vize almak ve Türkiye'ye gelmek için can atmaya başlayanlar olur. Yani demem odur ki ne kadar güçlüyseniz o kadar rahatsınız demektir. Ne kadar güçlüyseniz sözünüz o kadar geçer. Askeri alandaki gelişimiyle kendi değerlerini koruyacak bir kapasiteye ulaşan Türkiye'nin bir de milli zenginliklerini iyi örtüştürerek bunu teknolojiyle buluşturup ekonomik, sinayi ve bilim rönesansıyla atılım yapan bir Türkiye'den vize almaya başlayacaklar. Vize kuyrukları başlayacak. İnanmadan hiçbir şey olmaz. iki yüz tane kuyu açmak için yirmi ildeki büyük start başka bir şeye benzemez. Erdoğan dedim ya, bunun bir fısıltısını yapmıştı. Demişti ki, evet demişti ki geliyor gelmekte olan petrollerimizi işleyeceğiz. Zenginliğimiz burada. Bizim, evet bizim öyle bankerlerle, öyle para baronlarından para isteyecek durumumuz yok. Biz kendi zenginliklerimizle bunu sağlayacağız dedi. Evet, dün gibi kulaklarımızda bu sözler. Türkiye büyük bir petrol seferberliğine ve aramalarına başlıyor. Bulduğu yeni rezervler şimdiden bizi heyecanlandırıyor. Özellikle bu gelişme Türkiye için yeni bir paradigma. Hani deniyor ya Türkiye yüzyılı diye, işte onun adres cümleleri. Hepinize çok teşekkürler. Bu sevinçli haberi sizlerle paylaştım. İnşallah bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.